Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda farklı kişiler var. Arkadaşlar bir saniye. Tekrar giriş yapıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün tanımadığım kişilerle aslında tanıştım. Video çekiyorum. Yanımda kim varmış bakayım. Ali Kemal Minyonlar Oyudu var. Bugün Edgar'ı bin kupa yapmaya çalışacağız. Yani ne yaparız bilmem aslında. Hemen bunları yazalım. Hemen çete savaş yapak yazacağım.
Where will I put my friend?
Anlarlar zaten videoda olduğumu.
Where will I put my friend?
Ali Kemal ne yapıyor ya? Arkadaşlar biz Ali Kemal'e Kemal diyelim. Kemal ne yapıyor? Minyonlar diyelim. Buna da. Bakalım maçımız nasıl olacak? Gerçekten aşırı merak ediyorum. Gerçekten zor rakipler gelmiş. Şu yükümüzü alalım.
That was so epic. That was so epic.
Arkadaşlar üstüne atlamayı düşündüm de olmadı ya. Draco geliyor, Draco. Ali Kemal nasıl kaçtı ya?
Face divine disinterest.
Hemen şuna basıyorum ki ultim hızlıca dolması lazım. <gasps> Bir varmış yukarıda. Yukarıda bir var. Bir ben kesinlikle sevmez. Yanarız vallahi yanarız. Aa.
Geldi. Geldi bizim delikanlı. Şu pem de ben. Şu pem de sıfır gitmiş ulti ya. O. O. Ben chat'e ne yazacağım? Ben chat'e ne yazacağım biliyor musunuz? Maçta pusak ikincilik yeter mi yazacağım? Ay bu adı adam mı varmış?
Ruining my beautiful aura.
Gitmem gerektiği zaman acele gideceğim. Oo. Çok hızlı kaybettik. Hemen chat'e yazacağım.
Prepare to face divine disinterest. All at the end. I will, I will rock you.
Chat'e bir şey yazacaklar mı?
Resuscitation is my vocation.
Bence anladılar. Ben de burada Edgar almayacağım gerçekten. Ay bizde çok karakter yokmuş.
I have just what you need. Who is frightened now?
Buradan bir karakter satın alalım. Ben buradan Grom almak istiyorum.
Here comes the big boom.
Grom'la bence güzel oynarız.
I go now. I go now.
Buradan hemen on yüzlü Grom'u alalım.
Certified lifesaver.
I go now. Things exploding.
Seviyesini de
But you are not learning.
on yapalım.
I am teaching, but you are not learning.
Hiper şarjını alalım. Ben buradan ay, yine kesinlikle bunu yapalım. Bu çok iyidir. Eşyaları şu an karışık karışık seçiyorum.
Don't rush the horses.
Şöyle yazalım. Dediğini. Başlayalım. Ama kesin ikinci oluruz da birinci olamayız. Zaten ikinci olmak için pusacağız. Bir tane yük alsak mı acaba?
Must remember bring walkie-talkie. Here comes the big boom.
Oo. Adam geliyor. Bunu almayak. Altı yükü var. Altı yük ne? Buna dalın, buna dalın. Dalın, dalın. Ne oluyor? Kaldık on on. Kim gitti? Ali Kemal, Kemal gitti. Şurada birilerini indirir miyiz? İndirdik, indirdik. İyiyiz. Ha! Kaç yükü var bunun, kaç? Ali Kemal burada, Minyon oyun burada, tamam. Şu Piper'ı indirsek çok güzel olacak. Ben buraya atıyorum. Mina'ya denk geldi. Mina'yı öldürdük. Anam ne oluyor? Çok büyük rekabet var şu an. Anam ne rekabet var. Ya bir takım daha gitmesi lazım. Bu arada biz yine birinci olabiliriz. Yine neden ne dedim bilmiyorum. Ultim var mı benim? Var. Şuraya atıyorum ve buraya dalıyorum. Kit'i gebertin. Kit öldü. Kit öldü, şunu da öldürün. Ve buradan mutluluğu basıyorum.
O yüzlü falan kupa aldık. Hemen şu. Ay yanlış yazdım. Hemen yazalım.
We can do this!
Hemen bakalım ne yazacaklar. Ne seçelim? Şurada bir şeye bakacağım. Barley aldı ya. Barley mi aldı o?
Oh, too bad. Give me some sugar.
Vallahi ezik kalsın, ben bir kostüm alıyorum. Vallahi tek Grom'un kostümü yok. Ana kostüm varmış ya Grom'un. Allah aşkına minyonlar, sen neden savaş hala seçiyorsun? Bakalım. Vallahi burada kalmış. Brock zaten ödül avında çok iyi gider bu arada. Vallahi Brock'un en iyi gitti haritalar kesinlikle ödül avı. Tek hesaplaşma çok iyi oynuyorum. Ben bu Piper'ı. Şurada yüzde yüz biri var. sıfır nokta sıfır ihtimal. Ne? Adımı boşu boşuna mı İmparator Ege yaptım ben? Tara gelme bana doğru ama. Tara, taralarım seni Tara. Yürü git be, yürü git kız. Anam. Ben şöyle bu uçayım. Şuradan da bir Tara'ya denk getirirsem. Müthiş imparatorluğumu korurum. Ha.
Hemen bizimkilere. Hop. Karşı takımda benim Piper mı? Oo, Brock herkesi gebertti. Bizi geberttiler. Hop. on altıya on altı, ay on altıya on sekiz. Şunu vurun, şunu vurun. Şu Chester'a vursun biri. Şu Piper'ı öldürürsek var ya, müthiş olur. Ay.
Come get it. I'm sugar and spice.
Kemal ne saçıyorsun? Colette saçtı, sesinden belli. Evet. Mandy mi? Mandy, ben seni var ya.
Sugar and spice.
Mandy öldürüyoruz arkadaşlar bu maç. Ha! Mandy. Mandis kendis. Ha! Mandy ben senin. Gir kız. A- Arkadan Mortis geliyormuş. Herkes bir Mortis'i indirebilir mi? Sizin ben. Lan orada Mandy mi vardı? Mandy. Ben seni öldüreceğim Mandy. Hıp. Doğru arkasından şeyi almış aksesuarı, onu biliyoruz en azından. Şu mister P'yi öldürsek var ya. A Hayat sanki gözümün önünden geçti. Yine kaybettim abi, çıldıracağım şimdi. Ne alsak ki? Emz alalım bari.
Herself. Best brawlers
Emze şuradan bir kostüm alalım. Emze kostüm alalım, öyle maça gireceğim.
I'm only here for the trophy.
Oha ya, çok ezik kaldım. Hemen şöyle geçmem lazım bunu. Hı. Azıcık um... Karşı takıma çok kişi gelmiş.
I'm so overpowered. About this.
Hı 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 hı. Oh, iyi imparator gider bana. Az önceki maçları saymazsak. Ulti boşa boşa gitti. Ay. Hıp, destek. Şu karşı kite karşı çok rekabetli davranmalıyım. Ay burada iki kişi varmış. Kite dalın, kite dalın. Kazandık, kesin kazandık. Bizim Mandy atmış. Ben de bir, bir anlığına panik atak geçirdim. Hıp. Öldük. on sekiz on bir kazandık kesin. Bunlar niye? Oo, yirmi bir tam kazandık, iyiyiz. Hashtag beni. Ben gerçekten Emz oynamayız. Ay ne yazıyor bakalım. İnşallah gitmem gerekiyor. Görüşürüz hayatım. En çok Kemal'e alıştım. Ben de memnun. Hemen yazalım. Neden minyonlar hiç konuşmuyor? Ay yazıyormuş, bekle. Herkes konuşuyor şu an. on, on B B. He, onu ben
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Tamam. on B B olsun, yirmi olsun. Ya ne? B B hangi kısım oluyordu yaz. Hemen yazalım.
Sorry, got caught up in the moment.
dört maç sonra arkadaşlar video bitiyor.
Wrapped up in herself. Hashtag haters.
Anam yirmi olmuş tam. Anam. Ha yirmi dedikleri bu. Full değişen değil.
Hey, wrapped up in herself.
Damınım.
Haters.
Her yer o. Kim attı onu? Öldük resmen. Sen kimin kankasına dalıyorsun?
Totally not getting a friendship bracelet.
Bana ben de vurmadı ki.
So overpowered.
Vursa vursa ancak Ames vurar. Kaçın, bu maç geberdik kesin. Git. Oh.
I might even you.
on üçe on üçe sıfır nedir? Ben de açıyorum. Ne yapacaksın? Oh. Oha, ne oluyor?
Here for the trophy.
Hiç rekabetli değil bu arada. Rekabetli denir. Bunun orta mıydı?
I'm so overpowered.
Em, Fang burada, Fang burada, Frankenstein burada kaçıyor. Adam bize tek atıyor. Ben ne yapabilirim hocam?
I'm so overpowered. About this. Come on, people, get a move on.
Arkadaşlar tamamdır. Çok ses çıkar. Şimdi arkadaşlar beşe beş savaş topu oynayacağız.
I'm so overpowered.
Minyonlar. Ay haritaya bakmadım, haritaya bakayım. Burada en çok bence Lily giderdi. Bir Lily bizde yok. Şuradan acil Lily'yi satın alalım.
Don't start believing.
Şuradan şövalye Lily'yi alıyoruz. Hiç şeylerini almakla uğraşamayacağım.
Don't start believing.
Ben en çok Kemal'e ısındım.
Prepare to face divine disinterest.
Hmm. Ha. Evet. Ay orada yokken Lily hiçbir işe yaramaz ki. Ben bunu biz atmışız. Aa, onlar atmış. Hayır.
I'll wing it. Literally. Kids, follow mommy. Kids, follow mommy. Somebody order a knuckle sandwich?
Let the destruction begin.
Mister Bat wants to play. Pedals to the metal.
Bu maçta bitsin, ondan sonra bir maç daha yapacağız. Videoyu bitireceğiz. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Mostly harmless.
Olmaz yoksa.
Make me go.
Yoksa bakın tek video atarım. Bunlar, bu kişiler de gelmez, görürsünüz. Artık bunlar en yakın arkadaşlarım benim.
Everything.
Hep ben Ali Kemal'le oynayacağım. Yaralı yüz. Neren, neren yaralı yüzün? Yüzün nere senin? Oh! Jode Doğan gol attı.
Time for a field trip.
Ben şöyle ultimi doldurmaya çalışayım. Yavrularımı atıyorum.
My children.
Böyle kim rastgele geldi? Senin ben. Ben bit. Arkadaşlar kısacağım. Gerçekten çok ses geliyor. Senin ben melodine. Çalıya girmedi tam. Sen. Bir dakika.
For the children.
Oo oo oo. O nasıl bir gol atışıydı?
I am your forever friend. Time to take care of the weeds. Pain dealer, soul stealer. Love tunnel. Only I can hear you scream. Pain dealer, soul stealer. Your pain, my pleasure. Pain dealer, soul stealer.
Buradan şunu alıyorum. Buradan da bunu alıyorum.
Hearing people's fears is music to my ears.
Bu ne be? Bu maç bitsin çete yazacağım.
Romance? Not a chance.
Hmm. Ha.
I'm not your bog standard villain.
Oo. Adam çok kötü üstüme atladı. Şey ne yapıyorsun burada? Şey A F K mı? A F K değilmiş. Benim ben. Lan onu nasıl yaptı? Hop. Hiç fark etmedim. Şimdi chat'e yazalım. Biri mi gitti?
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya. Pedals to the metal.
Tamam. Ne yazacak chat'e? Arkadaşlar bay bay. Görüşmek